Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere yaptığım modelleri göstereceğim. Bu modeller hepsi kanalımda mevcuttur. Hepsini videosunu çekmişim. Bazılarını baştan sonuna kadar, bazılarını da lastik kısmını yani modelini hepsini çekmişim. Siz kanalımda bayan yeleği veya kadın yeleği olarak yazın. Gelin yeleği de bazılarını yazmışım. Bazılarını kadın yeleği yazmışım. Bakın hepsi de vardır. Bu da benim tam tunik kadar yapmışım arkadaşlar. Benim bu modelim biraz daha farklı. Bu da baştan sona kadar o benim kanalımda var. Baştan sona kadar videosunu çekmiştim. Bu baya bir uzundur. Diğerleri eğer 30 santimse bu kol altları bu 60 santim falandır arkadaşlar. Bu baya bir uzundur. Bunu kendim için örmüştüm. Bunu da kardeşim istedi. Ona ördüm. Bunlar bazıları benim kızlarım için ördüğüm yeleklerdir. Bazıları da siparişlerimdir. Bitirdim. Ama hepsini bu yarım yelpaze. Bu lastik modeli. Bu lastik çok şık. Videoda fazla kendini göstermiyor. Bu lastik modelini de lastik olarak da örmüştüm. Bunun mavisi burada var. Bu model çok güzel. Videoda fazla kendini göstermiyor arkadaşlar. Bazılarını baştan sonuna kadar örnek örmüşüm. Mesela bunu bu mesela bu mavi, bunları baştan sonuna kadar örneği sonuna kadar örmüşüm. Bu siyah da hiç gözükmüyor. Siyah o kadar şık ki, o kadar güzel. Bunu yarısını buraya kadar <laughs> örnek örmüşüm, model örmüşüm. Bundan sonra da bunun gibi, bu model gibi örmüşüm. Siyah bir tane gelin istemişti. Şu an nişanlıdır bir tane gelin. Güle güle giysin, o istemişti. Onun için ördüm arkadaşlar. Ama hiç gözükmüyor. İnanın siyah örün, siyah bu Ali zevklerde siyah çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelikler ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Eğer bir sorunuz da varsa mesaj olarak yazabilirsiniz.